İstanbul BEYOĞLU'NDA bir kafede yanlışlıkla endüstriyel bulaşık deterjanıyla yapıldığı öne sürülen kahveyi içen 26 yaşındaki AÖT hastaneye kaldırıldı. Polis ekipleri kahveyi hazırlayan MA ve işletme sahibi SNÖ'yü gözaltına alırken iş yeri mühürlendi. Yapılan incelemede kafe işletmecisinin babası EÖ'nün şişelere deterjan koyduğu, kahvenin de bu şişelerden biri kullanılarak hazırlandığı belirlendi. O anlar iş yerinin güvenlik kameralarına yansıdı. Genç kadın ilk başvurusunu Taksim Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin acil servisine yaptı. Kostik madde şüphesi üzerine başka hastaneye sevk edilmek istenirken kendi isteğiyle ayrılarak Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu Şehir Hastanesi'ne gitti. Endoskopide mide ve yemek borusunda ciddi tahriş tespit edildi. Solunum yolundaki ödem nedeniyle AÖT entübe edilerek yoğun bakıma alındı. İstanbul İl Sağlık Müdürü Abdullah Emre Güner, hastanın genel durumunun iyiye gittiğini ve solunum cihazından ayrıldığını açıkladı.